Allah iyilik versin. Söyle bakayım bir. Sağ olasın.
En büyük başkan.
Merhaba.
En büyük başkan.
Merhaba.
Sattın mı beni? Beni sattın mı?
Yok canım ya.
İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz halkın içerisinde yer almaya ve sorunları dinlemeye devam ediyor.
Adamı getirdik.
Merhaba. Kolay gelsin.
Biraz daha faydası olur bize diye.
Canımızı gene verdik.
Allah'ına kurban senin.
Kocamaz'ın bu kapsamda Mersin merkez ve ilçelerde gerçekleştirdiği esnaf ziyaretleri sürüyor.
İyiyiz başkanım. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz başkanım.
Eyvallah kardeşim.
Merhabalar. İşler nasıl?
Nasılsınız? İyi misiniz?
İdare edin.
Memleketin hali gibi.
Memleketi. O zaman memleketi düzelteceğiz hep beraber.
İnşallah.
Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz, İYİ Parti Toroslar Belediye Başkan Adayı Nihat Soysal, Toroslar İlçe Başkanı ve teşkilatla beraber Toroslar'da Kuvayi Milliye Caddesi esnaflarını ziyaret ederek vatandaşlarla buluştu.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Allah senden razı olsun, bizim sırtlara su getiren sensin. Biz yoksa su uyuz olacaktık yani.
Hmm. Güle güle kullan.
Allah senin başından eksik Allah razı olsun.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Milletvekili Kocamaz ve Toroslar Belediye Başkan Adayı Nihat Soysal esnafları tek tek gezdi.
Nasılsın?
Şükür Allah'ım bugün de seni sormalı.
Bu arkadaşı tanıyorsun değil mi? Merhaba. Merhaba. Ne var ne yok? Nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun başkanım.
Kolay gelsin.
Selamünaleyküm.
Nasılsınız?
Merhaba.
İyisiniz?
Sağ olun. Teşekkürler. Sen bizimsin.
Esnaf ve vatandaşlarla sohbet eden, onların talep ve önerilerini dinleyen Kocamaz ve Başkan Adayı Soysal, esnafa hayırlı işler ve bereketli kazançlar diledi.
Merhaba. Nasılsınız?
Burhanettin Bey'i tanıyorsunuz.
Merhaba. Kolay gelsin.
Bu seçimde benim beklediğimi kim verirse oyumu ona vereceğim.
Eyvallah. Eyvallah.
Yani şu parti bu parti derdim yok.
Ben yirmi beş sene belediye başkanıyım.
Başkanım sizi ben tam beri biliyorum. Her zaman da desteklediğiniz bir insansın.
Ha, ha, sağ ol. Allah razı olsun.
Bunu
Şimdi emekli olanlar iyi kötü bir şeyler alıyordu. Ya ev alıyordu, araba alıyordu filan. Şu anda ne alabilir emekli olan?
Ya başkanım bizim söylüyorum işte dışlandığımızın farkındayız.
Ha.
Esnaf ve vatandaşlar da Milletvekili Kocamaz'a ilgi, alakası ve hep yanlarında oldukları için teşekkür ederek memnuniyetlerini dile getirdiler.
Mersin'i bıraktınız, sahipsiz kaldı bu.
Yok yok bak sahip geliyor bak.
Vallahi, Vallahi Şöyle söyleyeyim, ben başkanım yüzüne karşı söylüyorum.
Bak bak. sahip geliyor.
Burhanettin başkanım gibi başkan yoktu.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Aynen.
Ya
Yani bunu Mersin'de kime sorarsan sor.
Abi, keyfimizden mi yanımızda gezdiriyorsun?
Heh.
Tecrübesinden faydalanacağız.
Yani başkanım kadar kimseyi yöneten yoktu.
Hayırlısı.
Büyükşehir'e.
Hadi.
Ziyaret sırasında esnaf ve vatandaşlar İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz'a büyük ilgi gösterirken yaşanan sıcak diyaloglarsa gülümsetti.
Ben mi? Ya benim soyadım Kocamaz, sen bırak.
Abi sen nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ediyorum. İşler nasıl?
Yüzünüzü gören cennetlik ya. Bir gittiniz Ankara'ya gelmediniz geri.
<laughs> Yo, devamlı geliyorum ya. Merhaba, ne var ne yok?
Çok şükür abi, hoş geldiniz. Sağ olun.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Abi nasılsın, iyi
Başarılar dilerim.
Sağ olasın.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. Çok iyi olmuş.
Hı.
Burhanettin Başkanım da burada.
Çok iyi olmuş.
Abi işte başkan ele geçirmiş ya, faydalı.
He, he, faydalanacağım tabii canım. <laughs> Başkanım da faydalanın.
Vallahi işler nasıl?
Tecrübesinden, karizmasından.
Öte yandan esnaf ve vatandaşlar yaşanan ekonomik sıkıntılardan dert yandı, hem genel hem de yerel yönetimden şikayetçi oldu.
Merhaba, ne var ne yok? Nasılsın?
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ya bu emeklilerin işi ne olacak başkanım?
Nasılsın? Vallahi dört beş defa ben bunu meclise dile getirdim.
He.
Ama adamların bir kulağından giriyor, öbür kulağından çıkıyor.
Yani ümit yok mu şimdi bu emeklilerin?
Yok, yine mücadele edeceğiz.
Hükümetin çalışmaları hakkında da esnafları bilgilendiren Milletvekili Kocamaz, insan merkezli siyaset anlayışıyla hareket eden İYİ Parti'nin tüm teşkilatlarıyla halkın içinde yer aldığını ifade ederek bu ziyaretlerde sorunları birebir dinleme fırsatı bulduklarını, dile getirilen bu sorunların da ilgili yerlere iletilmesi ve kısa sürede çözüme kavuşturulması için çalıştıklarını kaydetti. Mecliste halkın sesini duyurmaya devam edeceğini söyledi.
Sen nerede buldulardı vekilim?
Kardeşim kolay gelsin.
Ha?
Ben söylüyorum hep. Sen nerede buldulardı?
Kardeşim hakkınızı helal edin. Hakkınızı helal edin.
Gökte de buluyorlar, yerde de buluyorlar, her yerde.
Esnafın ve halkın daima yanında olduklarını kaydeden Milletvekili Kocamaz, esnafımızın ve halkımızın sorunlarına duyarlılık göstererek onlarla birlikte daha güzel bir Toroslar için çalışacağız dedi.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.